Sevgi meselesi bu kardeşliğin en önemli vesilesidir Cemil Hocam. O kadar önemli ki bu olmazsa başka bir şey olmuyor. Düşünün mesela şimdi biz karşı karşıya birbirimizle konuşuyoruz. Eğer biz birbirimize tahammül edebiliyorsak, bakabiliyorsak, görebiliyorsak bu aslında bizde bir şeylerin oluşmasının vesilesi. Şimdi düşünün, üzerimizdeki cildimiz olmasa, bu ciltten bir anda arındığımızı farz edin, altta iskeletlerimiz kalsa ve bir anda ekranlarda iskeletler gözükse kim izleyebilir? Biz birbirimize tahammül edebilir miyiz? Yani böyle bir manzaraya kim 3 dakika 5 dakika tahammül edebilir? Yüzümüzdeki cilt neyse yüreklerimizdeki sevgi o. Sevgi olduğunca iskeletler kaplanıyor, kusurlar gidiyor. Siz görmüyorsunuz bazı şeyleri. O sevginin hatırına sizde bambaşka bir hal oluyor. Ama eğer o sevgi kaybolursa karşımıza iskeletler çıkıyor, kusurlar çıkıyor, gözümüzde büyüyor ve tahammül edemiyoruz. Bugün tahammül edemememizin sebebi bu işte. Çünkü sevgi yok aramızda. Kardeşlikte sevgi olmadıktan sonra hangi kardeşliği düşünebiliriz? Yani 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika, 20 saat, işte 20 gün, 10 gün neredeyse birbirimize tahammül edebilmemiz için o sevginin olabilmesi lazım. Şimdi bazen aile meselelerine şahit oluyoruz. İşte kardeşler bazı sıkıntıları getiriyorlar bize, biz de bir şeyler söylüyoruz elimizden geldiğince. İnanın bir ailede eşler arasında sevgi bitmişse o ev zindan ikisi içinde. Cehennem, cehennem. Sevgi halen var ama bir sürü de dert var. Bir sürü de sorun var. Bir sürü de kusur var. Çözülür ya, çözülür. Şimdi ben bazen dinliyorum mesela kardeşlerimi, diyorum ki ya siz hele sen bir ay bir babanın evine git, sen de bir ay evde kal. Bir ay 40 gün 50 gün neyse hele birbirinizden biraz uzak yaşayın bakayım. 10. günden sonra gözleri eşini arıyorsa birinin, ya ben ne ettim diye biliyorsa, ki ona ne ettim dedirtecek şey sevgi.
Sevgi değil mi hocam?
O yani 3 ay geçmiş aradan beyefendinin ya da hanımefendinin umurunda değil. Ulan iyi ki de görmüyorum diyor mesela. Ah, sana dert bu. İşte o bitmişse eğer o sevgi hiçbir şekilde başka bir şeyle telafi edemezsiniz onu. Dolayısıyla bugün kardeşliğimizin harcı sevgi. O varsa gerisi var.